Üç birey var. Ana arı, işçi arı ve erkek arı. Ana arı ile işçi arılar döllü yumurtalardan meydana geliyor. iki N otuz iki kromozom, yani bir anneden bir de babadan gelen hat var arkadaşlar. N on altı, iki tane N on altı var arkadaşlar. iki N otuz iki kromozomlu. Erkek arı işte döllü yumurtalardan ana arılar ve eğer kovan anasını değiş, e, kaybettiğinde ne yapıyor? E, işçi arı olacak olan larvaların beslemesini değiştirerek ana üretiyor arkadaşlar. Demek ki e, ana arı ve işçi arılar döllü yumurtalardan meydana geliyor. Erkek arılar ise haploidli, tek kromozom N on altı arkadaşlar. E, bundan da dölsüz yumurtalardan, ananın dölsüz yumurtalarından da erkek arılar meydana geliyor. Bakın bu gördüğünüz ana arının üreme organı. Bir çift armut şeklinde e, yumurtalıkları var. İçinde yumurta tüpleri var. E, vajina ağzı, e, spermler buraya geliyor. Buradan daha sonra bakın şurada eklenti bezi gibi yuvarlak e, sperm kesesi, sperm teka var arkadaşlar. E, spermler burada birikiyor. Daha önce de söylemiştik. Katman katman arkadaşlar. Ne dedik? Ana arı havada çiftleşiyor. Bu e, sekiz, on, on yediye kadar gidiyor arkadaşlar ve hepsi katman katman ve bunları sırayla kullanıyor arkadaşlar. Ve bazı arıcılar diyor hocam diyor işte bizim arı siyahken birden sarıya dönmüş diyor işçi arılar. Bu da işte demek ki o zamanda İtalyan arının erkeğin spermini kullanmış, e, sarı renkli olduğu için bu da dölüne yansıyor işçi arılarına. İlk önce bakıyor petek gözleri temizlenmiş mi? İşte buradan polen olabilir, bal olabilir, yavru çıkmış olabilir. İşçi arılar bunu temizliyor. Propolisle cilalıyorlar arkadaşlar. Parıldıyor. Bakıyor, temizlendiyse dediğimiz gibi nasıl fark ediyor? Döllü yumurta mı atacak, dölsüz yumurta mı? Peteğin çapını ölçüyor ön ayaklarıyla. Büyük ihtimal bilim adamlarının ortak görüşü. Çapa bakıyor, çap küçükse diyor, buraya döllü yumurta atacağım diyor. Bakıyor, çapı büyük, ha diyor buraya dölsüz yumurta atacağım diyor. Bunun gibi arkadaşlar gelip bakıyor, beyni uyarı gidiyor. Dediğimiz gibi eğer e, döllü yumurta bırakacaksa dediğimiz gibi buradan e, yumurtalarını salıyor arkadaşlar. Bakın e, ve burada da spermler var. Buradan geçerken arkadaşlar buradan sekiz on tane sperm bırakıyor. Şimdi direkt geçiyor arkadaşlar sperm. Yakalayabilmesi için, tutturabilmesi için sekiz on tane atıyor. Tam geçerken spermin üzerinde mikrofil dediğimiz bir delik var arkadaşlar. Bu sperm o yumurtanın içine giriyor ve böylece döllenme oluyor arkadaşlar.
Zigot meydana geliyor. Bundan işçi arılar, döllü yumurtalardan işçi arılar meydana geliyor. Bakıyor, bu göz büyük. Hadi ben buraya dölsüz yumurta açacağım diyor. Buradan hiç sperm salmıyor arkadaşlar. Kendi yumurtalarını bırakıyor ve ondan da dölsüz yumurtalardan erkek arılar meydana çıkıyor. Cinsiyet böyle belirleniyor arkadaşlar. Olay bu.